Arkadaşlar merhaba. Bugün boş film kasetine bulk filmi nasıl sardığımızı anlatacağım. Elimde birkaç tane boş film kaseti var. Biliyorsunuz bunları fotoğrafçıdan gidip istiyoruz. Ücretsiz alıyoruz. Artık bitmiş, kullanılmış, yıkanmış, çöpe giden boş kasetler bunlar. Birkaç tane var. Bunları deneyeceğiz. İnternetten, yurt dışından sipariş ettiğimiz Ilford FP4 Plus 125 siyah beyaz filmimiz var. İlk önce şuraya bir bakalım. Filmimiz 35 milim, 30,5 metre yani 100 fit. 35 milim neydi? Bizim kullandığımız filmlerin ismiydi. Bu filmler 35 milim film, işte 110'luk film, 120'lik film devam ediyordu. Bu 35 milim ve uzunluğu da 30,5 metre yani 100 fit. Bunu kasetlere saracağız. Nasıl saracağız? 24'lük şekilde saracağız ve 30 kaset 24'lük filmimiz olacak. Siyah beyaz. Neyle saracağız? Elimizde zaten bu makineden piyasada yurt dışı da dahil, zaten yurt içinde pek fazla bulamıyoruz. Yurt dışı dahil 3 ayrı ya da 4 ayrı model var. Bu en bilindik, en dandik demeyeceğim ama en basit şekilde saracağınız Computrol. Bunların güncel fiyatlarını ve öbürlerini de koyarım buraya. İsrail yapımı bir Computrol makinem var. 35 milim film loader diyor. İnternette bu 35 milim film loader'ı nasıl kullanacağımızla ilgili yabancı kaynaklarda da pek fazla bilgi yok. How to'lar içinde ölmek istemiyorsanız geçelim o zaman. İlk önce makinamızı anlatalım. Daha sonra filmi makineye nasıl taktığımızı anlatalım. Ardından da bu filmi makinayla kasetlere nasıl sardığımızı anlatalım. Buyursunlar. Evet, öncelikle makinenin görünen parçalarından başlayalım. Sarma kolum, filmi kasetin içine sarmak için kullanıyorum. Bunu filmi geri çıkarmak için kullanıyorum. Şurada bir sıfırdan 36'ya kadar giden bir düğme var. Bu her attığınızda, yani her filmi sardığınızda tık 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 şeklinde 36'ya kadar gidiyor. Ben 24'lük sardığım için çok fazla kullanmıyorum. Sadece sesini dinliyorum. Kaç poz sardığımı bilebilmek için. Her sıfırdan 36'ya geçişinde bu kısım azalıyor. Bu kısım nedir? 75 feet yani 22 metre içinde filmin kaldı diyor. Tabii biz burayı kullanabilmeniz için bunun 36'ya kadar gelip tekrar başa dönmesi gerekiyor. Bak, çevirelim biraz. Birazcık zor dönüyor film çevirdiği için. Ama çevirdikçe bak gidiyor sağa doğru. 50 feet kaldı.
Çevirdim. 50'ye 16, 15 oldu. 50 fit 15 metre. Şurada bir tuşumuz var. Geriye gitmiyor şu an. Geriye gitmediği için de kapağı açamıyorum. Neden geriye gitmiyor? Hemen bakalım. Ne diyor? To load film. Bir de diyor ki to insert cassette. Şimdi to load film dediği zaman filmi kasete sarıyorsun diyor. Filmi kasete sarıyorsun. Bu yüzden bu kapağı açmamalısın abi diyor. O yüzden şurada bakın bir çıkıntı var. Bunu geriye çeviremiyorum. Ancak bunu buraya getirdiğim zaman bu yerine oturuyor ve artık kapağımı açabiliyorum. Neydi? Bir daha. <laughs> To load film, yani filmi kasete saracağım zaman buraya getirdim. Kapak açılmıyor. Ardından sarma işlemim bitti. Filmi şu kapağı açıp filmimi almak istiyorum artık. O zaman da çeviriyorum. Diyorum ki artık filmim kasetin içinde, açıyorum abi, filmimi alıyorum. Peki şurası ne işe yarıyor? Artık makinenin iç kısmına geçelim isterseniz. Şurayı çevirerek açtım. Beni böyle bir şey karşılıyor makinenin içinde. Aslında böyle bir şey karşılamıyor. Böyle bir şey karşılıyor. Bunların ikisi yok. Bunların ikisi nedir? Hemen ilk bunlardan girelim. Çünkü bunlar önemli. Sizin bu aldığınız filmin içinde film buraya sarılı olarak geliyor. Yani en ortasında böyle bir parça var. Tam hatırlamıyorum ama Ilford'larda bu parça ufak. Direkt takıyorsunuz. Burada da film oluyor. Gidiyor. Ama Fomapan'larda bunu şöyle bir parçayla geliyor. Yani film buranın dışına sarılı oluyor. O zaman da ne oluyor? Film buranın içinde böyle oynuyor. Yani sizin bu ufak parçaya ihtiyacınız olmuş oluyor. Bu kaset bununla birlikte geliyor mu gelmiyor mu herhangi bir fikrim yok. Bunu alacağınız zaman internetten mutlaka bu ufak parçanın, yani büyük parça çok önemli değil. Ufak parçada zaten yeni film koyarsanız elinizde olmuş olacak ama ilk defa saracaksanız ve gelen filmin iç tarafının büyük mü yoksa küçük mü yoksa büyük mü olduğunu bilmiyorsanız alacağınız satıcıya şu parçayı sorun abi. Bu parça olmadan bu iş şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu parça önemli. Ben de birazdan nasıl saracağınızı göstereceğim zaten. Bunun sonrasında şu kapağa gelelim tekrar. Bu neden açılmıyordu, neden kapanmıyordu, o kısma gelelim. Şunun şöyle bir kesik bölümü var. İçine filmi koydum. Daha sonra bunu kapattım. Şimdi bakalım sizinle birlikte. Load film. Load filmde neydi? Kapak açılmıyordu. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın içi açık.
Görebiliyor musunuz? Bak içine hop kapattım. Şu an diyor ki kasette artık açabilirim. Yani film kasete geçti. Artık kapağı açabilirsin. Yeni film koydum. Kapattım. Şunu çevirdim. Çevirince ne oluyor? Hop açtı. Yani içeriye artık ışık girme durumu var. İçeriye ışık girme durumu olduğu için de sen bu kapağı açma abicim diyor sana. Burayı, en önemli kısmı burası. Burayı anladıysak herhangi bir problem yok. Şuraya getirdim. Kapağı açtım. Çünkü burası kapalı. Bunu ittirdim. Burayı çevirdim. Bak açıldı orası. Şuradan gördüm. Bak orayı açıyor. Durumlar böyle. Şimdi bunun içine filmimizi nasıl yüklüyoruz? Film bu yukarıdan geçecek. Şöyle yapayım. Film yukarıdan geçecek. Kasetimizin içine dolacak. Buradan bana tık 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 kaç tane sardığımı söyleyecek. Ardından filmi çıkartacağım. Şimdi şöyle size deneme olsun diye bir tane boş kutu getirdim. Filmi ilk açtığınızda, yani sipariş verdiniz. Şu, bu, herhangi bir şey. Şunu sipariş verdiniz. İlk açtığınız zaman kutuyu, bakın bunda da yazar. Bu da neymiş? Ilford Pan 400. 35 milim, 30,5 metre, 100 fit. İşte ardından tarihi yazar falanlar filanlar, yıkama değerleri yazar. İşte D76'da kaç dakikada yıkayacağım falan filan gibi şeyler yazıyor. İlk açtığınız zaman böyle bir siyah poşet karşılıyor. Şu an hala filme ışık girmemiş durumda. Bunu eğer aydınlıkta açarsanız sıçtınız. O zaman filminiz zart diye yandı demektir. Bunların hepsini karanlıkta yapıyorsunuz. Yani bu kutuyu şu an yapacağım işlemi karanlıkta yapıyorsunuz abi. Aydınlıkta kesinlikle yapmıyorsunuz. Filminiz ziyan olur. Geldim, tamamen karanlık. Çıkardığım içinden filmimi. Böyle bir deneme filmiyle göstereceğim size. Bu normal sinema filmi aslında. Ama bugün bununla birazcık çalışacağız. Şimdi bize bunun şöyle geldiğini düşünelim. Bu da buraya takılı halde. Ne yapıyoruz abi? Filmi şöyle içine yerleştirdik karanlıkta. Ardından şu delikten filmi geçiriyorum. Geçirince şuradan filmin yukarıdan çıkması lazım. Tek zor kısmı, sizi karanlıkta zorlayacağı kısım burası. O yüzden filmin ucunu şöyle yukarıya doğru kırıyorum.
Tamam mıdır burası? Ardından şuradan geçirdim. Bak yukarıdan lap çıktı. Tabii şu an tek elle yaptığım için aldım abi filmin ucunu. Geri attım. Şu an her şey tamam. Filmim sarılabilir halde. Bunun hepsini karanlıkta yaptım. Daha sonra şu parçayı takıyorum. Bak bu parça filmin burasına geliyor. Burayı kapatıyor. Hani içeriye ışık girmesin diye. Geliyorum. Kapatıyorum. Kapattım. Ne tarafa alacaktık bilemedik, unuttuk. O yüzden bunu her zaman geride tutuyoruz. Tamam mı? Bak geride tuttuğumuz için şuradaki yere oturacak. Yani bunu karanlıkta çünkü bulması çok zor. Yani koydum böyle, ne oldu dedin, nereye gitti dedin. O yüzden parmağınızı şöyle tutarsınız. Şu kısımdan, ardından içeriye doğru bıraktın. Sonra yerini bulması için bunu geriye çevirdin ve yerine oturdu. Şimdi <laughs> şunu biraz geriye alsaydık keşke. Neyse. Şimdi abi ardından kutumu da kapattım. Daha sonra açtım ve artık hazır filmim. Açtım. Şöyle yapalım. Şu an taktığımız şekilde. Daha sonra üst parçayı da taktık. Şimdi götürdük bunu aydınlığa. Artık ışığı açabiliriz. Devamını aydınlıkta yapacağız. Filmi, bulk filmimizi bu 35 milim film loader'ımızın içine sardık abi. Artık karanlıkta açabiliriz. Neden? Şimdi burayı hani şu kapatıyordu ya. Şöyle aşağı indi. Yukarı çıktı, o klips şu tarafa geldi. Kapattı, artık ışık alışı kapalı. Böyle yapınca zaten daha rahat hareket edecek. Böyle yapınca daha zor hareket edecektir. Oradan anlayabilirsiniz. Hani hiçbir şey anlamazsanız. Bunu geriye aldım. Karanlıkta çıkardım. Şimdi devamını şöyle birazcık uzaktan göstereceğim. Şöyle filmimi kestim. Pardon. Filmin şu dişlilere gelmesine şöyle göstereyim. Filmin bu dişlilere gelmesine özen gösteriyoruz ki buradan bize burayı çevirecek. Buradan da bize tık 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 kaç tane sardığımızı söyleyecek. Elimize boş kaseti aldık abi. Bir tane de bantımızı aldık. Bantımızı açıyoruz. Keşke bir tane açıp kesseydim. Bantı ne kadar kesiyoruz? Bir film, iki film, yani iki yan yana film boyunda bantlarımızı kesip hazırlıyoruz. 30 tane, hepsini bir günde saracaksınız. Şöyle 30 tane bant kesiyorsunuz. Ardından filmi şu şekilde takıyorum. Zaten bunun üst yüzeyi, bunun üst yüzeyi buradan anlarsınız. Sonra şöyle Yarısına gelecek şekilde bantımı yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi filmi de aldım. Filmi de şöyle yapayım, netlesin. Filmi de tam bunun ucuna gelecek şekilde bantladım. Bir tane şuradan attım. Bir tane buradan attım. Hani siz diyorsunuz ya film çıktı oradan bantı koptu falan filan. Bu başka türlü sarılmaz. Bunun sarış şekli bu. Ya tek şerit bant atıyorlar. Şöyle üst üste bindirmiyorlar. Ya da başka bir şeyler. Şunu sağa çekiyorum. Bunu sağa çekiyorum. Filmi ortaya oturtturuyorum. İttirdim. Bunu da ittirdim. Şu an tamam. Tutup içeriye filmi kaçırdım. Şu an sarmak için hazırız. Kapattım abi. Burayı kapattım. Load to film dedim. To load film dedim. Ardından başlıyorum. 24. 24 tane sardım. Şimdi bunun şöyle bir noktası var bir de sararken. Her aşağı gelişte 1, 2, 3 diye sarmıyor. Bak şimdi. Ortada tık diyor, şurada tık diyor, burada tık diyor. O yüzden <laughs> buna birazcık dikkatinizi vermeniz lazım. Sonra Himmet abi kaçta kalmıştık diyebilirsiniz. Sardım içine abi. Kaç tane saracaksam. Daha sonra tamam dedim, artık filmim kasetimin içinde. Aldım geriye. Kapağımı açtım. Artık film gitti buraya, kaç tane sardıysak. Sağ solu çekiyorum. Bak şuradan oturuyor gördüğün gibi. Bunu da geriye çekiyorum. Ardından şöyle yapıyorum. Hop, film gitti geriye. Sonra ne yapıyorum abi? Filmin burasını kesiyorum. Artık buraya yeni film sarabilirim. Ama eğer kullanmayacaksam mutlaka kapağını kapatın. Hatta bu geride kalsın isterseniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Pardon, şöyle de yapabilirsiniz. Hani kesin olsun yani. En azından ışık alma şansını azaltır. Sardım filmimi buraya. Eğer daha sonra kullanacaksam bir tane işte kağıt bant kesiyorum. Ardından yapıştırıyorum. Diyorum ki Ilford işte FP 425 diyorum. Ardından atıyorum abi rafa. Daha sonra bunu nasıl takıyorum makineye? Onu da hemen yapalım. Sonra devam edelim.
Alt tarafı şöyle makinenin kasetin alt kısmına gelecek şekilde kendime çeviriyorum. Ardından filmin şurasını hop bir de kesiyorum abi. Nasıl kestiğiniz çok önemli değil. Şu an filmim makineye takılacak hale geldi. Koydum. Sonra tık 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 artık kaç tane ise fotoğrafımı çektim, çektim, çektim. Bitti. Bittikten sonra şöyle yapayım. Yine netlemiyor. Bittikten sonra bunu zorlarsanız tak gitti. Bunu zorlamayacaksınız. Buraya kadar geldi. Geldiğinde duracaksınız. Bu makinenin şöyle bir handikapı var. Şimdi 24'lük saracağım. 30 metre tam 30 tane bana 24'lük sarıyor. Ama şöyle ki ben sadece 20 poz kullanabiliyorum. Neden? Çünkü zaten tekrar açalım. Ah, açmadan önce bakalım. Neden 24'lük sarıp 20 kullanıyorum? Çünkü ilk ikisi zaten dışarıda kalıyor. Yani makinenin içine giriyor. Öbür uç taraftaki iki taneyi de filme takmak için çekiyorsun. O da orada ışık alıyor. 2 2 4 pozun gitmiş oluyor. O yüzden 20 poz kullanabiliyorsun. Yani 4 poz eksik. 36'lık taktın, 32 kullanıyorsun. Böyle bir durumu var. Hani diyorlar ya işte öyle de olabilir, böyle de bu yüzden oluyor işte. İki tanesi burada gidiyor. İki tanesi de makineye takarken gidiyor. Durumlar böyle. Şimdi birazdan Ilford FP4 filmimizi karanlıkta içeriye geçip ne sarmışsınız be. <laughs> Karanlıkta içeriye geçip makinamıza içine saracağız. Ardından da burada kasetlere saracağız. 30 kaset Ilford FP4. Of be, 2024'müş. Tertemiz filmimiz olacak. Burada da yine değerleri görebilirsiniz. Mesela ne diyor? Neyle yıkayacaksanız artık bizimki niye yok? D76. Aa, öyle miymiş? Pekala, internetten bakarız Ilford. Öyle olsun. <laughs> 20 dakika olması lazım. D70 artı D76 1 artı 3 20 dakika. D11'de 17 dakika veriyormuş. Şöyle yapayım. Pandorts'a bakayım. Şu an videoyu katlettim ama merak da ettim. D76 1 artı 3 400, 400'de kullanırsam 20 dakika. Yani aynı değerde kullanırsam 20 dakika. Buna bakalım. Bunda D76'mız yok. Ben mi göremiyorum dedim ama yokmuş. Durumlar böyle. Birazdan gideceğim. Şurasını yırtacağım. Ardından bunu karanlıkta, zaten diyor ki sadece karanlık odada açın. Bunu ardından açacağım. İçinden siyah poşetim çıkacak. Ardından filmi çıkartacağım. Filmi karanlıkta açacağım. Filmi içine oturtacağım. Ucunu kıvıracağım yukarıya. Şuradan çıkartacağım. Daha sonra kapağımı kapatacağım. Her şeyi hazırlayacağım. Burayı kapatacağım ve sarmaya başlayacağız. Durumlar böyledir. Kendinize iyi bakın.